Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Birinci William bizim kralımıza çarka geldi ve e, çarktan alıp direkt fullleyen iki tane arkadaşımız var. Ve bu arkadaşlarımız V S'ler attılar. Birkaç V S attılar. Onlar denediler e, full William'ı e, ve nasıl sonuçlar aldıklarını şimdi beraber raporları inceleyerek göreceğiz arkadaşlar. E, zaten birikmiş heykelleri vardı. Komutan bekliyorlardı. Böyle yani gelince direktmen e, çarktan çevirip alıp fulllediler. İlk Anemios yani Tahir arkadaşımız. Şu anda raporu ilk açtığım raporu şöyle bir baktığınızda elli bine iki yüz on bin olarak göreceksiniz. Fakat buradaki olay deneme neydi? Neden beş bine on iki bin? beş kıta çıkılıp hani biliyorsunuz ki William beş kıta vurduğu zaman ekstra bir hasar falan çıkartıyor. Onu bir denediler. Yani gerçekten burada alınan sonuç mesela iyi. Ya bir de burada elli bin e, olarak çıkmış. Daha fazla çıksa vursa demek ki bayağı hasar üretecekler Cengiz Han'la William ikilisi. E, şimdi gelelim diğer rapora. Buradaki V S'de okçuya karşı e, bir V S var. Burada Ramses Artemis, e, Cengiz Han William'a karşı. E, Ramses Artemis burada galip gelmiş. Bunun sebebi ne diye sorarsanız burada Ramses ve Artemis ikilisinin arkadaşlar bayağı defansif aslında. E, Ramses'ten ve Artemis'in beraber e, verdiği yani statlar bayağı defansif yapıyor. O yüzden kaybetti diyebilirim Cengiz Han William'ın. Ee, ama diğer belki okçular, okçular rahat yenebilirler ama şurada kaybetmeleri onun sebebi. Eğer Selahaddin William olsaydı kesin ve kesin kazanırlardı diye düşünüyorum. Ee, Cengiz Han çünkü daha kırılgan. Selahaddin biraz daha tabi beceri hasar vuranlara karşı daha iyi arkadaşlar. Ee, hemen devam ediyoruz. Burada Cengiz Han William, e, burada da bir deneme şöyle yapıldı. İki orduyla falan e, yarı yarıya elli elli iki orduyla gelindi. E, öyle denendi. Burada da gördüğünüz gibi William gene üstün ayrılıyor. Fakat burada hani tam e, şey değerleri vermesi de hani burada sadece bir deneme amaçlı yapıldı. Burada tabii ki gene Atilla Takeda ikilisi e, elli de olsa iki ordu vurdukları için burada fazla ağır yaralı verdirmiş. Ama tabii ki galip gelen gene Cengiz Han William ikilisi olmuş. Hemen başka bir raporumuza geçiyoruz. Burada gene farklı bir deney, deneme. Yi Sun Shin ve Richard. Burada zaten komutanlara hemen baktığımızda full arkadaşlar. E, bütün komutanlar buradan da göstereyim. Burada stat farklarını görüyorsunuz. E, neredeyse tüm Yi Sun Shin sayesinde neredeyse tüm statlarda üstün. Bir tek süvari sağlığı ve süvari saldırısında bu taraf üstün çünkü süvari birliği zaten. Süvari savunmasında bile bu taraf daha üstün. E, ona rağmen burada galip geliyor. Yi Sun Shin biraz da tabii ki savunma komutanı. E, o yüzden belki savunmada olsa hani böyle bir bayrak falan savunurken olsa daha fa- farklı olurdu skor. Ama burada gördüğünüz gibi on bir on yedi e, Cengiz William galip çıkıyor.
Karşılarında daha tank board'u var. Burada gene bir okçu V S'si var. Bakın burada Edward Yiseong'a karşı kazanmış arkadaşlar. on ikiye on dört. Ee, William önde bu sefer. Cengiz arkada. William ile Cengiz arasındaki fark ne önde arkada? Ee, Cengiz Han iki arkadaşlar e, beceri biliyorsunuz ki beceri üzerine bir yetenek ağacı var. William ise saldırı üzerine. Bu tek farkları bu. Ee, oradan William önde olduğu için kazanmışlar. Ee, gördüğünüz gibi statlar da bu şekilde. Ee, okçu statlarına bakınca doksan bir, seksen üç, altmış üç saldırı. Ee, süvari saldırısı yüz on yedi gayet iyi. seksen dört savunma veriyor. William sayesinde biraz da savunma da alıyor. elli dokuzda buradan e, süvari sağlığı var. Bu şekilde kazanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki on dört kıl payı da olsa kazanmış ama e, on iki on dörtte güzel bir tablo bence. Yani dediğim gibi biraz daha Selahattin olsa bence daha dayanıklı olur. Daha dayanıklı bir ordu çıkabilir. E, gene burada bir, bir V S denemesi gene aynı şekilde ama burada e, gene William önde, Cengiz arkada. on bir on altı gene bir üstünlük söz konusu. Şimdi gelelim. Buna bakmış mıydık? Ben gene aynılarına mı bakıyorum acaba? Gene bir aynı okçu V S'si bunda da galip gelmiş. Ben şöyle iniyorum ama herhalde iki tane atmış olabilir raporları. Burada gene bir güzel bir V S. Cengiz Han William Atilla Takeda'ya karşı. Burada Atilla Takeda yirmiye otuz dokuz, neredeyse kırk, yani iki katı fazla ağır yaralı verdirmiş. Ama kıl payı bu zafer. Gördüğünüz gibi altta e, canı görüyor, kalanı görüyorsunuz. on altı bin ordusu kalmış. Ya tabii yüzer, yüzer bin orduyla girmişler. Yani yüzde on beşi falan kalmış ordusunun, e, Atilla Takeda'nın. Gene bayağı indirdi. Ben bu V S'yi hani birebir seyrettim. E, bayağı da dayandı, indirdi Cengiz Han William. Bence güzel performans. Hani zaten Atilla Takeda genelde V S'lerde böyle farklar yapıyor. Yenilse bile üstün çıkıyor ağır yaralı olayında ama e, hala dediğim gibi Atilla Takeda ikilisi bayağı iyi. Yani ondan yana bir sıkıntı yok. Bu sefer William Mehmet denemiş e, yüz bin orduyla. Gene on beşe otuz yedi burada skor. Yani e, geçenkine göre baktığımızda daha fazla vermiş. Çünkü iki katıydı. on beşe otuz falan olsaydı daha şeydi. otuz yedi olduğu için yani William, Cengiz zaten Mehmet'ten daha iyi olacağı belliydi. Onun için William, Mehmet ikilisi belki açık, açık savaşta, böyle kalabalık savaşta da olabilir. Burada bakın Ramses öne geçmiş. Artemis arkaya geçmiş. on üçe on iki. Ee, burada da kıl payı bir e, zafer var. Yani burada Cengiz William neredeyse yeniyormuş bu sefer Ramses Artemis'i. Yani bazen atılan skill'lerin e, denk gelişine göre falan e, değişebiliyor skorlar. Burada onu görüyoruz. E, çok kıl payı bir yenilgi zaten. İki tarafta alabilirmiş. Yani öyle çok büyük bir e, şey yok. Kayıp yok.
Burada gördüğümüz gene e, Cengiz Han önde, William arkada. O yirmi bir otuz dört. E, buradaki olayda öncekinde herhalde William önde, Cengiz arkada olması lazım. Atilla Takeda'ya karşı bu şekilde daha iyi etki etmiş. yirmi bir otuz dört bence güzel ve kıl payı bakın gördüğünüz gibi iki bin dokuz yüz ordusu kalmış. Yani yüzde ikilik bir ordu kalmış. Neredeyse iniyormuş yani bu sefer. Cengiz Han William ikilisi Atilla Takeda'yı neredeyse iniyormuş burada gördüğünüz skorda. Ama dediğim gibi yakın bir e, zafer almasına rağmen gene yirmi bir otuz dört on üç binlik bir fark var ağır yaralıda. Yani dediğim gibi Atilla Takeda her zaman yenilse bile dediğim gibi yani ağır yaralıyı fazla verdiriyor. Çünkü bunun sebebi şu. Normal ataklar, yani beceri hasarı değil de normal ataklar daha fazla olduğu için arkadaşlar normal ataklarda fazla ağır yaralı bıraktırıyor. E, artı savaşın uzaması, uzaması ve onun fazla atak vurması direktmen karşı tarafı bitiriyor. E, beceri hasarı vurmadığı için ister istemez savaş biraz uzuyor. Onun için de dediğim gibi karşıdan da çok Takeda sayesinde defansı da sağlam oluyor Atilla'nın. Atilla zaten çok fazla atak yönü kuvvetli. Bu sayede bu şekilde bir ağır yaralı verdirebiliyor arkadaşlar. Ee, şuna bakalım. Burada bir <clears throat> Cengiz William Cengiz Çağ Çağ. Ee, burada rahat bir galibiyet aslında bakarsan yüzde yirmi birlik bir ordusu kalmış. Atilla Takeda'dan daha rahat gelmiş Cengiz Çağ Cengiz William'ı garip bir şekilde. Tabi verdiği ağır yaralı daha şey olabilir ama yenme olayı olarak bakarsak daha rahat gelmiş yani yirmi bir bin. Ee, burada William e, Chao'nun Cengiz'in arkasında daha iyi iş yaptığı mı görünüyor acaba? Bu da bir soru işareti. E, ama tabii ki buradaki olayda e, şu an bilmiyorum ama hani şeyler bir mi? E, bildiğiniz böyle armorlar falan var mıydı yok muydu onu bilmiyorum. E, saldırıya baktığımızda buranın saldırısı daha fazla. Cao Cao'nun şu özel özelliği ve bu özelliği sayesinde yüzde elli beş zaten direkt saldırı veriyor Cao Cao. E, savunmada burası üstün. Sağlıkta eş sayılır altmış altmış bir. Ama şu e, savunmada on birlik üstünlük var ama şurada e, saldırıda biraz fark var arkadaşlar. Saldırıda Cao Cao burada e, fazla bir fark yaratmış olduğu için. E, burada bir de belki dediğim gibi ekipman farkı olabilir mi? Çünkü e, burada William'ın verdiği bir saldırı var yüzde yirmi e, atak. Burada Cao Cao yüzde otuz veriyor. yüzde on buradan fazlası var. yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş fazla olması lazım. E, baktığımızda e, yani yaklaşık evet doğru. Çünkü şeyden yetenek ağacı farklı olabilir. Dediğiniz gibi otuz beşe yakın neredeyse süvari saldırısı farkı var. Ve bu saldırı farkı yüzünden yeniliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen başka bir rapora bakalım. Hemen şurada sınavında.
Bu sefer bak yeni, yenmiş arkadaşlar. Artemis öndeyken, Ramses arkadayken yenmiş. Ee, daha şunu anladık. Cengiz Han, William savaş daha uzun olunca daha iyi performans sergiliyorlar. Yani savaş kısa süren olaylarda mesela Ramses ön, Artemis önde biraz daha defansif ya. Ramses öndeyken daha atak. Ramses öndeyken yenebiliyor Cengiz William'ı ama Artemis öndeyken yenememiş. Tabi bu da gene kıl payı bir yenilgi ama ya burada onu anlayabiliyoruz rahatlıkla. Yani biraz daha e, atak ordulara karşı dayanıksız. Cengiz William, William biraz daha demek ki çok atak, e, çok fazla esnafta atak yerse biraz daha hızlı eriyebilecek bir komutan olarak görünüyor. Ama böyle yandan atak üretirseniz, bir de açık alanda falan savaşırsanız bayağı güzel e, sonuçlar alabileceğinizi görüyoruz buradan, yani raporlardan. <clears throat> Bunlar çünkü birebir birebir savaşlar arkadaşlar. William zaten e, bir burada etkin olmayan şeylerini sayayım size. E, bayrağı bayrakta yüzde on atak hasar alıyor. Onu e, direkt saymıyorsunuz. Bir de etkin beceride beş yüz falan daha fazla vurması lazım. Bu yüzde onda tetiklenen bir etkin becerinin de pasif e, beceri hasarı var. Onda da yüzde onluk bir tetiklenmede beş yüz daha fazla vurması lazım. Onu da vurmuyor falan. Ya bunlar düşük gibi gözükebilir ama tabii ki V S'lerde mesela etki edebilecek şeyler. E burada gene bir Cengiz Çağ ikilisine karşı yapmışlar. Ya burada gene sonuç bir değişmemiş. Yani biraz gene bir rahat bir zafer var. Ee, dediğim gibi yani biraz daha böyle fazla vuran ordulara karşı hızlı eri-, eriyor. Burada da bu sefer ama tek fark William önde ama daha iyi sonuç almış. Yani Cengiz öndekine göre daha iyi sonuç almış bu tarafa. Yani çünkü Cengiz önde, William arkadayken e, buradaki sonuç biraz daha farklı. Çünkü yirmi bir yirmi ikilerde falan da şu kalan. Burada biraz daha bence William öndeyken daha iyi sonuç almış. Burada e, bozmuşlar. Gene muhtemelen bir V S'de bir şey oldu. Hemen geri çekmişler. Evet, burada William Selahaddin, William Mehmet yapmışlar. E, tabii ki burada Selahaddin'de bakın Selahaddin'in nasıl olduğunu gördünüz. E, burada full komutanlar. Gene göstereyim. Burada Selahaddin'le William'ın yenmesinin sebebi şurada tamamıyla Selahaddin farkı. Selahaddin neden burada farkı diyorum? Selahaddin arkadaşlar beceri hasarı üzerine e, kuvvet, yani beceri hasarını az yiyor sonuçta. Artı yirmi saldırı yirmi savunma veriyor. E, bu statlar sayesinde burada bakın bayağı da iyi, rahat bir galibiyet. Yani yüzde otuz yedisi duruyor ordusunun, sekize on beşlik bir sonuç var. Ha burada e, Cengiz William olsaydı gene sonuç çok değişeceğini düşünmüyorum. Hani belki şu aralık biraz daha şey yapardı. Şu otuzların otuz otuz bir falan olurdu. Veya yirmilere falan biraz düşerdi. E, şu aradaki fark da mesela ona on dört falan olurdu. E, çok da aşırı fark olmazdı ama gene de. Burada gördüğünüz gibi süvari saldırısında bir tık bura üstün ama eşit sayılı. Süvari savunmasında bakın direktmen yüz üç burası.
E, sağlıkta da elli yedi aynılar zaten. Sadece burada bir savunma farkı var. Artı e, Selahattin'in şurada gördüğünüz e, alınan hasar yüzde otuz arttırma, alınan, alınan karşı hasarında yüzde yirmi düşürme olayı çok güzel defansif bir özellik. E, ve zaten bildiğiniz üzere şuradaki gördüğümüz savunma ve şey yirmi yirmi, bunlar güzel özellikler arkadaşlar. E, ve şunu da hemen altını çizeyim. Selahattin free to play oyuncular için fulllemenize gerek yok. İlk üç skill'i, şu gördüğünüz üç skill'i beş yapıyorsunuz. Sonra şunu bir yapıp bırakın. Hiç gerek yok. Yani zaten bu skill direktmen şehirlere atak verirseniz yüzde on beş size e, hasar sağlıyor. Şehirlere saldırırken sadece şehirlere. Ama oradan mesela ganimet alamıyorsunuz. Kaynak çekemiyorsunuz şehirden Selahattin. Buna hiç gerek yok. Yani yüzde on beş saldırı alacağım diye e, vermenize gerek yok yani. Zaten şu Selahattin'i full edince şurada sadece bir bin dört yüze bin, şu yüzde ellileri çok fazla önemsemeyin. E, şuradan sadece dört yüze bin yedi yüz, şu üç yüzlük bir beceri hasar artışı oluyor arkadaşlar. Açık alan savaşlarında. Evet. Şimdi gelelim. E, Kuzey arkadaşımızda birkaç V S'si var. Şöyle ilk V S zaten o aynısı herhalde bu e, o V S'li. Evet. Bu onun gözünden <laughs> paylaşmış. Burada e, William Selahattin versus Atilla Takeda. E, burada kayıplara baktığımızda on beşe yirmi sekiz, e, Cengiz William'la kıyaslarsak karşıya daha az e, hasar vermiş gibi duruyor. Yani eşit de sayılabilir. Yakınlar. Ama kayıba baktığımızda bir tık daha hani on beşe yirmi sekiz mesela iki katına yakın vermiş. Gene yakınlar yani William Selahattin. Atilla Takeda'ya karşı e, bu şekilde. Çünkü Atilla Takeda burada Selahattin'in e, o özelliği direktmen devre dışı. Çünkü Atilla Takeda beceri hasarı vurmuyor. Beceri hasarı vurmadığı için de direktmen e, beceri hasarı kırma <laughs> skillinizin hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. E, süvari saldırısının farkını görüyorsunuz. yüz yetmiş sekiz buçuk. Yani burada bir, <laughs> yani bayağı e, fazla yani. yüz otuz sekize yüz yetmiş sekiz buçuk. yüz üç burada bir savunma şeyi var ama hani bir tık yirmi falan fazla savunmanız var ama Selahattin sayesinde e, saldırıda dengeleyemiyorsunuz yani. Öyle bir uçuk bir saldırısı var ki. Çünkü kırk kırk ikisinde toplam seksen saldırı geliyor. Atilla'dan Takeda'dan kırk kırk ikisinin toplam seksen saldırı sağlıyor. E, burada da Selahattin'e William'da toplamda kırk falan sağlıyor. Evet, kırk saldırı sağlıyor. Zaten burada neredeyse kırk fark var. E, ikisi yirmi bu veriyor, yirmi bu veriyor. Bunda da kırk kırk veriyor. Yani direkt adamların ikisinin toplamını zaten tek başına Atilla veya Takeda tek başına veriyor kırk. Evet, bu şekilde bir sonuç alınıyor. O yüzden atağı çok kuvvetli. Zaten Atilla'nın da ve Takeda'nın da böyle atak üzerine skill'leri olduğu için gene sonuç bu şekilde çıkmış. Ee, burada bir piyade V S'si var. Gene burada aynı şekilde arkadaşlar bak kastım, kastettim bu. Yani burada Selahattin gene yani tam Richard'ı belki can e, basma olayını azaltıyor skill'i var da o çok böyle önem, önemli değil. Neden?
E, Selahattin'in asıl önemli kılan dediğim gibi beceri hasarı kırması. Ama burada gene bir beceri hasarı vurmuyor. Yani büyük, Büyük İskender'ler hiç beceri hasarı vurmuyor. Yani İskender'in sadece tetiklenen bir hasarı var. Ama e, asıl olayları düz hasarla. Gene Atilla Takeda'ya benzer bir ikili. O yüzden bakın böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Yani bayağı da elli dokuz K yirmi bir bin iyileştirme almış. Zaten savaş biraz uzun sürmüş olabilir. E, elli dokuz binle çıkmış arkadaşlar burada. dokuza yirmi iki. Çok arada büyük bir fark var aslında bakarsanız. Hani e, hatta Atilla Takeda'dan bile iyi sonuç almış. William Selahattin'e karşı İskender Richard ikilisi. İskender Guan Yu olsa belki daha da farklı olur bilmiyorum. Hani şu yenilir miydi, yener miydi yoksa bu kadar fark olur muydu ona emin değilim. Çünkü bu, burada İskender atak ve de, defansif normal ortada diye dersek Richard daha defansif e, kalıyor. Yani ikisi Guan'ı koysak biraz daha atak yönü kuvvetlenir ama defansından yemiş oluruz. Hani oradan feragat etmiş oluruz. Burada Richard biraz daha e, defansif olduğu için. E, pi, burada baktığımız statlarımızda piyadede yüz bire yüz iki, e, yüz üçe e, yüz otuz yediye yüz üç. Burada saldırısı fazla bakın. E, sadece sağlık olarak baktığımızda sağlığı bir dokuz falan fazla buranın. E, de, sağ, savunmaları eşit sayılır. Saldırıda bura üstün fakat dediğim gibi e, İskender'in ve Richard'ın ikilisinin burada e, becerileri bayağı etkili ve etkin beceri hasarı olmadığı için yani ilk skill'lerinde e, hasar burada görünüyor bin iki yüz falan var ama çok çok büyük bir hasar değil yani. E, İskender'in vurduğu beceri hasarı çok çok büyük bir hasar değil. Hani böyle iki bin, iki bin vuran, iki bin dört yüz vuran mesela Edward çok büyük hasar vuruyor. Gene okçu komutanlar. Okçu komutanlar özellikle yani Selahattin'i okçu komutanlarına karşı kullanırsanız çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Ee, burada dediğim gibi çok fazla büyük bir etkin beceri hasarı olmadığı için özellikle becerileri de daha çok e, düz vuruşlara yönelik olduğu için çünkü burada e, İskender'in otuz e, saldırısı var. Gene belli bir saldırı skill'leri var. Burada Richard'ın on beş saldırı on beş savunma statı var. Artı şu özellik kıtalar hasarını azaltması yüzde on beş, karşı saldırı hasarı yüzde on arttırma olayı da çok güzel bir skill. Yani bu sayede bir de zaten Richard'ın ilk skill her zaman iyidir yani. bin dört yüz iyileştirme faktörünün olması, karşıdan da yüzde otuz gene ilk saniyene can düşürmesi, e, atak düşürmesi falan. E, bu ikiliyi güzel yapıyor. Onun için bu şekilde bir sonuç çıkmış. Ama mesela bu İskender Richard'ı kim yenebilir? Belki Edward Yiseong veya Ramses, Artemis Ramses Yiseong falan yenebilir. Bu ikililer yenebilir. Ama mesela William Selahattin yenemez. Ama William Selahattin de gider e, benim dediğim Artemis, Ramses Artemis, Ramses Yiseong ve Edward Yiseong ikilisini yener. Hani böyle bir döngü var aslında baktığınızda. E, o şekilde komutan arasında döngüler var. Her zaman her komutan o yeniyor diyor onu yenecek diye bir şey yok. E, burada gene bir V S e, var. Burada bakın Cengiz Han Çağçağ'ya karşı Selahattin William. Burada yenilmiş. E, Selahattin önde. William önde olsa acaba nasıl olur bilmiyorum ama aslında şu Cengiz Han Çağ'ı yenmesi lazım. Tabi burada e, Börü Mikail arkadaşımızın biraz daha belki bilmiyorum hani e, armorlar üstünde mi?
Onun Cengiz Çağusu hep böyle bir galip gelmiş. E, çünkü Selahattin William'a karşı aslında <coughs> kağıt üzerinde galip gelememesi lazım. Bak mantıken baktığımızda. Atağı fazla olabilir ama sonuçta Cengiz Çağ ikisi de beceri hasarı üreten, bayağı sağlam beceri hasarı üreten iki komutan. Ee, burada Selahattin'in onu bayağı kırması gerekiyor. Ee, yetenek ağaçlarında bilmiyorum. Yetenek ağaçlarında da belki bir olay olabilir. Burada bakın süvari saldırısında çok büyük bir fark yok. on dört fark var. Ee, savunmada burada neredeyse otuz bir, yüzde otuz bir fazla savunma var. Ee, sağlıkta yakın sayılır. Burada şuradaki fark dediğim gibi on dörtlük bir saldırı e, farkından dolayı bir fark yaratmaz. Zaten beceri hasarını bura kırıyor. Yani burada bir yenmesi gerekiyor aslında. Benim hani şaşırdım mesela bu rapora. Hani bu raporda be-, benim gözümde Selahattin William'ın Cengiz Çağ'ı yenmesi lazım. Ama burada galip gelmiş Cengiz Çağ e, ikilisi. E, belki başka şartlarda Selahattin William yenebilir. William önde olursa mı bilmiyorum. Hani de, öyle bir denemek lazım. Veya Selahattin'in yetenek ağacı bilmiyorum. Kuzeyde yani bizim Hayri'de Selahattin'in yetenek ağacı görmem lazım. Ee, Selahattin'in yetenek ağacı eğer beceri hasar kırma falan üzerine yerler var. Oralara falan verildiyse e, bunu yenmesi biraz garip olmuş. E, Cengiz Çağ'ın. Yani burada zaten yani öyle çok da rahat yenmemiş. Tamam on beş, yüzde on beş kalmış ordunun da. Gene de dediğim gibi burada ben rahat bir galibiyet almasını beklerdim Selahattin William'ın. Mesela <coughs> Cengiz önde, Selahattin arkada Cengiz Çağ ikilisini yeniyor. Yani onu biliyorum. Yani Cengiz öndeyken Selahattin'e, çünkü Çağ Çağ'dan daha iyi bir komutan Selahattin. Açık açık bir şekilde. Çünkü yirmi savunma yirmi e, saldırı veriyor. Artı dediğim gibi o beceri hasar kırması falan var. Burada Çağ Çağ'ın tek özelliği aslında en önemli özelliği elli beş saldırı vermesi. Ama orada da herkes e, bilir mi bilmem ama şuradaki olayda var. yüzde onda savunmanızı azaltıyor. Ki sizin savunmanız yani kendi kıtalarınızın savunmasını yüzde on azaltıyor. Oradan yirmi beş saldırı verirken onda savunmadan feragat ediyorsunuz. Ee, öyle de bir olayı var Çağ'ın. Yani o kadar yüksek saldırı verirken, elli beş saldırı verirken e, biraz da savunmadan yiyor. Tabii ki ilk skill de çok güzel. Hani üç saniye sizden yüzde kırk atak kırması. Tabii ki güzel bir özellik. E, Cengiz Han'la beraberken çok seri attığı için belki buradan galip ayrılmış olabilir. Hani Cengiz Han çok seri skill atıyor. Bir, e, arkasından Çağ Çağ da hızlı hızlı onunla beraber skill attığı için belki galip ayrılmış olabilirler. Hani gibi Cengiz önde Selahattin arkada ben hani e, rahat bir şekilde yendiğini çok gördüm. Evet, raporlar bu şekilde arkadaşlar. Hani ben sizle burada bitiyor raporlarımız. E, Will, Full William'ı paylaşmak istedim. Yani ne sonuçlar almışlar. Ama şunu unutmayalım ki hani William'a döneyim hemen. E, buradaki V S videoları ile açık alan savaşlarında biraz daha farklılık gösterebilir. Ki ben V S'ye göre yani birebir videolarında, birebir savaşlarında William'dan beklemediğim performansı hani gördüm. Bence e, iyiydi yani. Kötü kötü diyemem. İyiydi. E, buradaki bakın hasar bonus var ya şuradaki yüzde on. Bunu sizin kendi bayrağınız içinde savaştığınızda bunu alıyorsunuz. Bir. Mesela bu o bir, birebir savaşlarında alamazsınız. Ama akıllıca oynadığınızda bayra-, kendi bayrağınızda falan savaştığınız savaşlarda direktmen yüzde on bir saldırınız oluyor. Hasar bonusu, hatta bu saldırıda hasar bonusu.
Bu iyi bir şey yani. Mesela bir, bir vuruyorsanız e, bin yüz vuruyorsunuz. bin vuruyorsanız bin yüz vuruyorsunuz gibi düşünün. E, artı şuradaki seksen, tabi bu fulllediğinizde yüz oluyor. Şu yüz olayını alamıyorsunuz. Bir ikincisi de o. Yani karşı taraf size e, hasar faktörü bin ya. bin vuruyor. Bir de ayrıca etraf sarılmışsa eğer karşı taraf. Yani iki, iki ordu varsa iki yüz. üç ordu veya beş orduya kadar maksimum hesaplanıyormuş. beş ordu sarmışsa etrafını direkt adam beş yüz daha, yani toplamda bin beş yüz hasar faktörünüz oluyor burada. Yani o bu beş yüzü kaybediyorsunuz. Bu beş yüz de aslında düşük gibi gözükebilir ama e, birebir savaşlarda veya açık şey savaşlarda bayağı fark yaratabilecek bir rakam. beş yüz e, beceri hasarı. Çünkü burada bin vururken bin beş yüz vuracaksınız. Zaten e, etkin beceri do, do, hasarda bin beş yüz burada. İntikal hızı azaltması falan var. Bu da hani e, intikal hızı azaltması güzel. yüzde otuz karşısında bir de alan vurması. Tabi alanını gör, bilmiyorum, hepiniz görmüşsünüzdür belki. Hani onu videoda göstermek isterdim belki ama böyle kare şey dikdörtgen diyordu ama dikdörtgeni böyle öne doğru yapmışlar. Ben yanlara doğru dikdörtgen diye düşünmüştüm. Hani böyle yelpazenin yanlara doğru dikdörtgen diye düşünmüştüm ama bunlar öne doğru yapmışlar. O da biraz kötü olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum oyun onu sonra düzeltir mi? Hani böyle öne doğru e, çok kişiye vur, üç kişi zaten hani maksimum da vurabileceğin. Hani öne doğru üç kişiye öyle vurmak çok zor. Hani denk getirmek. Böyle öne doğru gidiyor çünkü dikdörtgen. Size e, dik bir şekilde. Onun için böyle ben biraz da paralel olur diye düşünüyordum. Hani bize paralel şekilde dikdörtgen olur diye düşünüyorum ama bize dik, dik şekilde koymuşlar dikdörtgeni. E, o biraz saçma olmuş. Onu tabi e, William'ı görenler yazdılar. Bilmiyorum oyun onu tekrar düzeltir mi? Tekrar farklı bir hale getirir mi? Çünkü o hani sanki böyle açık e, alan skill'i değil de bir alan vurması değil de normal düz bir adamı vurur gibi yapmışlar skill'ini. E, İnşallah onu da düzeltirlerse William bence e, güzel bir komutan olmuş. Yani bu alanı biraz daha genişletirlerse bence iş yapar. Açık alanda baya baya iş yapar. Ee, dediğim gibi zaten şurada da onu da hani hesaba katan birebir de mesela şunları kendine sağlıyor. Fakat açık alan savaşlarında da yüzde yirmi savunma sağlayacak etrafındakilere. Ee, yani iki kişiye denk gelirse ki şu zamanda iki kişiye denk gelmesi biraz zor o skill'in ama yani düzeltirlerse iki kişiye de denk geldiği zaman direkt siz etrafındakiler de üç saniyede yüzde yirmi savunma, ellişer de öfke, yani yüz elli öfke toplamda sağlayacak. Bu özellikle direkt e, etrafındakilere sağlayacağı için <clears throat> beş kıta çıktığınız zaman yani çok faydalı. E, Gianna gibi düşünün. Gianna'nın da çok güzel olayları var. Evet. Bu şekilde William. E, gene William'la ilgili böyle sorularınız falan olursa videonun altına sorabilirsiniz. E, yeni gelen bu komutanı iki arkadaş fullledi. Onlar da sağ olsunlar. Ben de raporlarını paylaştım. Ben de sizlerle paylaştım. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Hoşça kalın.